Şimdi hocam Türkiye'nin ilahiyat birikimini değerlendireceğiz. Önce merhaba diyelim herkese. Biz hocamızla <laughs> konuşurken bir anda girdik yayına. Türkiye'nin ilahiyat birikimi ve benim esas maksadım Türkiye'nin ilahiyat birikimi tasfiye mi ediliyor? Hocaların hocası olanların geleneğini sürdüren çok az kişi var. İlahiyatlar medreseleşiyor tartışmaları var. Bunlara dair bir yayın istiyoruz.
Medrese olsa keşke. Medrese üniversite demek.
Evet. Selefi okulu İmam Hatip okuluna çevirdiniz diyen profesör hocalarımız var ilahiyatları. Bunlar önemli.
Aynen.
Ama bir de ilahiyatçılara saldırılar var. Sistematik tacizler, yıpratmalar var. Hocaların aleyhinde bazılarının doldurmaları var. Bunların nerelerden yapıldığını biz biliyoruz da. Şimdi ilahiyatçılarla tabii uğraşılıyor. Hocam buyurun, ben size konuyu açtım sayılır. Siz ne derseniz.
Evet, teşekkür ettim Hüseyin, Mehmet Bey. Şöyle anlatayım. Bu yeni değil. Önce biraz Selçuklu ve Osmanlılardan girelim. Adamlar muhteşem bir iş yaptılar. İlimle yetişmeyen alanı sistemin dışına aldılar. Medrese diyelim biz ona. Fakülte diyelim bugün. İlimle yetişmeyen alanı sistemin dışına aldı. Sufizm diyelim buna. Sufistlere dediler ki gidin dergahlara. Çünkü siz ilimle değil şahısla ilgileniyorsunuz. Dolayısıyla hakikati bulan şahıstır. İlmin kendisi değildir. Mesela Kur'an bunu %100 reddeder biliyorsunuz. Ya peygamber yanlış söylerse, söze bakın söze. Asıl olan odur ama zaman içerisinde şahıs öne çıkınca şahsın dediği %100 doğru haline gelmeye başladı. Adam ilham almaya başladı. İşin girişinde söyleyeyim. Bizim geleneğimiz sadece bizden değil. Bu eski Yunan'da da çok güçlü bir şekilde vardır bu. İlham diye bir şey var biliyorsunuz. Size dışarıdan gelen bir bilgi kırıntısı o. Zamanla vahiy de aynıdır biliyorsunuz. Zamanla bu şeyin yerine geçti. Halbuki vahyin bile kendi pozisyonları var. Allah mesela bal arısına vahyettikleri herhalde bunlara gökten melek şey gelmiyor. Melek bilgi getirmiyor. Yani bu şu demek, insanın varlığı bilgi öğrenme yeteneğiyle donatılmış demek ya. Bunu bir türlü çıkaramıyoruz. Mesela bir adam şiirle ilgileniyor. 50 sene, 30 sene, 40 sene adamın uzmanlığı oldu. Yani tıpçı aynı şekilde. Biz de sistemin dışına çıktık. Zamanla bakın Türkiye'de yapılmış hatalardan biri. Şimdi pek çok fakülte bundan vazgeçiyor. İlahiyat Fakültesindeki ilahiyat ismi insanları rahatsız etti. Temel İslam Bilimleri diye bir fakülte yaptılar. Bu tamamıyla %100 yanlış bir şey ve şu anda pek çok fakültede bundan vazgeçiyor zaten. Çünkü bir isim diye bir şey var. Ta tarihten beri kullanılan bir şeydir. O şundan kaynaklandı, unutmayın. Adam diyor ki ilahiyatta mantığın ne işi var? Felsefenin ne işi var? Söyleme sahip kelamın ne işi var? Dikkat edin. Kelama karşılar akaidi tercih ediyorlar. Niye? Çünkü akaid dedikleri şey bir grubun kabul ettiği temel ilkeler demektir. Kelam ise o temel ilkeleri kontrol eden, yargılayan, soruşturan disiplinin adıdır.
Onun için gelenekçilerin %100'ü, bakın 99'u değil, kelamda nefret eder. Kelamcıyı sevmez. Bu sadece bizde değil. Biliyorsunuz Gazali'nin de kendi usulü fıkıhçı bir tarafı var ama beğen beğenme bir kelamcı tarafı da var. Mesela Ebu Hanife'nin bana göre muhteşem bir usulü fıkıh ve kelami tarafı var. Onun için onlar zamanla sistemin dışına aldı. Bugün de öyledir. İmam hatiplerde ya da ilahiyat fakültelerine dikkat edin. Tırnak içinde söylüyorum. Sapkın dedikleri kişilerin %100'ü. Ya kelamcıdır, en %90'ı böyle, ya da çok değerli düşünen İslam tarihçileri var. Mesela demin ben böyle bir arkadaşla sohbet ediyordum. Gerçekten Türkiye'de muhteşem derecede çalışan bir arkadaştır. Yani diyor ki hocam bizi de peygamberi neredeyse reddeden insan modeline getirdiler. Halbuki diyor peygamber Allah'ın insan arasından seçtiği kişidir. Biz de öyle ama peygamberi günahsız kabul ediyorlar. Bakın tekrar söyleyeyim. İsmet sıfatı diye biliyorsunuz bir sıfat kullanıyorlar. Ne demek ya peygamber günahsızsa insana örnek olmaz ki. Orada kastedilen unutma vahiy ile ilişkisidir peygamberin. Aynı peygamber biri adam öldürmüş, biri şunu yapmış, biri yapmış. Allah bunu niye açık eder? Ancak zamanla bakın peygamberi çıktı çıkardık orada. İmamını, imamdan kastım unutmayın. Türkiye'deki cami imamından bahsetmiyorum. <laughs> Yani Şia'nın meşhur imamından bahsediyorum. O zihniyet bize cemaat lideri olarak geçti. Ya bunlar günahsız ne demek ya? Yani böyle bir şey olur mu? Biz diyorsunuz Mutezile ile Şia bana göre %80 yakın düşünüyordu ama imamet konusunda bir türlü anlaşamadılar. Çünkü niye? Mutezile insan yanlış yapar, yapmayın ya der. Ama onlar der ki hayır, Allah tarafından ezelden takdir edilen bir insanın asla günahı olmaz. Sıfır ihtimal bile değil. Şu anda geldiğimiz yer burasıdır. Onun için bizim gelenek biraz buradan beslendi. Bakın eski bu tasavvuf dediğiniz şey sufizm %99 değil %100 ya eski Çin, eski Hint ve benzeri uygarlıklardan geldi bu taraflara. Biraz modeller değişti ama sistem değişmedi. Tepedeki adam orada duruyor. Hakikatte Allah tanıyor ve paylaşıyor. Bakın Türkiye'de bunu söyleyen hala söylemesem depremleri bile önceden haber alan insan türleri var. Niye? Bunlar gerçek bilgiyi insanın öğreneceği modelde söylemezler. Allah'tan aldığı bilgilerle oluşur derler. %100, 99'u bile değil. Yanlıştır bu. Niye? Çünkü Allah size bilgi indirmez. Allah'ın işi o değil. İnsan zaten donanımlı bir varlıktır. Bakın Allah Resulü ile bugüne kadar aramızda 1500 yıla yakın zaman geçti. Niye peygamber yok? Çünkü insanlar bir donanıma geldiler. O donanımdan sonra onlara dışsal katkının gereksiz olduğu anlaşıldı Allah tarafından. Niye? Çünkü peygamberler kendi yaşadığınız dönemdeki süreçlerin içerisinde yetişen insanlardır. Bugün artık insanlar hakikati bulacak muhteşem donanıma sahiptir. Kavga ne? Ön yargı. İki tarafta ön yargı var. Ateistlerde de güçlü bir ön yargı var. Deistlerde de var. Bizim bu grup dediğimiz kesimlerde de var.
Herkes hakikati kendisinin elde ettiğini söyleyince ilahiyatlar felaket bir kişi yetiştirme modelinden kapı açmışlardır. Niye? Çünkü herkes ilahiyata gelip bir şey öğreneyim değil. Tam tersi. İlahiyata diploma için geliyorlar. Ben bugün Türkiye'de en az %78 öğrencinin ilahiyatlarda kesinlikle ve kesinlikle diploma için geldiklerini düşünüyoruz. Niye? Kaldıkları yurtlarda, evlerde zaten beslendiklerini düşünüyorlar. Dolayısıyla ilahiyatta gelip atıyorum İslam tarihçisi böyle dedi, mantıkçı böyle dedi, kelamcı böyle dedi. Adamın böyle bir derdi yok zaten. Ve daha kötü bir şey var. Her grup kendisinin dışındaki grubu tekfir eden zihniyetle sisteme giriyor. Hatırlayın bu kurtulan hak mezhep hikayeleri de hep böyledir. Asla doğru şeyler değildi. Onun için bugün ilahiyatta bir an önce ilmi disiplin kapısına girmek zorunda. Bakın çok bilinen tarihtir o. Osmanlı'da 1914'ten sonra İslam ilimler dediğimiz işte o zamanki fakültelere bir tasavvuf dersi koydular. Dediler ki bu adamlar ne diyorlar bir bakalım. Ondan önce hiç yok. Sistemde tasavvuf dersi diye bir ders olmaz. Bazıları tasavvufa ahlak dediler. Ben buna kökünden reddediyorum bunu. Eğer tasavvuf ahlaksa Kur'an demek ki ahlak önermiyor demek. Peygamber ahlak hiç önermiyor demektir. Böyle bir iş olur mu? Bu bir grupsal yaklaşımdır. İslam'ın ana ahlak ilkelerinin kaynağı Kur'an değil mi? Yanlış mı biliyoruz? Peygamberin pratikleri değil mi? Yanlış mı biliyoruz ya? Peygamberle Kur'an tasavvufu mu över ya? Böyle bir iş olur mu? Onun için şöyle deseler anlarız. Alacağım. Şöyle deseler anlarız. Hocam şöyle düşünen insanlar da var. Bu da ana ilkelere uyarsa sorun çıkmaz dese itiraz etmeyeceğim. Ancak bu sistem biliyorsunuz şahsı merkeze aldığı için şahsın söylediği hakikattir. Kapıdan içeri girerken aklınızı dışarıda bırakmak zorundasınız. Sorgu sistemi dışına çıkmıştır. Bunun için tekrar ediyorum, ilahiyat ilim alanında asla ve kata. Bunun tarihinin dışında böyle bir ilim olmaz. Hiç olmadı zaten. Olursa zaten sistem çökmüş görünüyor. O zaman insan kendisini ilme değil, şahsa bağlı bir yapının üzerinden gelişiyor. Evet.
Şahıs dediniz ki hakikaten bu yapıların kült benzeri yapılar olduğu ve ilme karşı olduğu gözüküyor. Şöyle ki mesela Kadı Abdülcebbar'da bir söz var, çok hoşuma gitti. Hakikat kişilere göre bilinmez. Hakikat bilinir, kişiler ona göre değerlendirilir diyor.
%100, %100, %100.
Şimdi hocam siz arz ettiniz ama şimdi bu kavganın tarihsel arka planına gitmek zorundayız.
Aynı.
Çünkü tarih tekerrür ediyor. İlk dönemlerde mutasavvıflarla fakihlerin kavgaları vardı. Siz dediğiniz gibi Hint, İran mistisizmi, Mısır mistisizmi hepsi tasavvuf yoluyla İslam'a girdi. Selçuklu'da bu tasavvuf galip geldi medreseye. Osmanlı'da galip geldi. Hatta tekke medrese kavgası vardı. Şimdi bugün de yeniden tasavvufçular ihya oldular ve bunlar akademideki her şeye karşı çıkıyorlar.
Evet.
Ve ilim insanlarına da siz peygamber düşmanısınız, peygamberin karşısındasınız diyor. Tam tersine, tam tersine siz şeyhlerinizle peygamberden rol çalıyorsunuz. Peygamberin karşısında olan sizin düzeniniz. Yani peygamberlerimize Şimdi hepsine itiraz olmuş, etrafındakiler senin görüşün mü demişler. Ama bunlarda bir biat kültürü var. Şeyhin dediğine kimse karşı çıkmıyor.
Aynen.
Şimdi bunlar şöyle, az önce bir şey söylediniz. Hocam Türkiye'de her ilahiyatın ve her üniversitenin yanında bir tarikat yurdu var. Buralardan gelip tetikçilik yapıyorlar. Hocaları yıpratıyorlar. Siz de buna şahit oluyorsunuz. Buna karşılık Türkiye'nin ilahiyat birikimi değişiyor, dönüşüyor, ilim terk ediliyor. Buyurun.
Şöyle, bu bütün gruplar öyledir. Mesela bugün atıyorum sosyalist grup var. İnsanları alır evde yurtta besler, fakülteye gider, derler ki hocayı sadece not için dinleyeceksin. Asla sorgulamayacaksın. Yani şey yapmayacaksın. Dediğini kendini alıp ya bu adam doğru söylüyor falan cümleye girmeyeceksiniz diyorlar. Aynı şey bizde de var. Mesela bugün bu alanları iyi tanıyoruz, biliyoruz. Eskiden beri bunlarda iki grup var. Bir grup der ki sınıfta itiraz edeceksiniz. Bunları çok yaşadık, gördük, baktık gruplar. Diğer grup der ki çıt çıkarmayacaksınız. Çünkü not diye bir şey var, ders diye bir şey var. Ve sadece diploma. Bakın bu sadece bizde değil. Bu sufizm dediğiniz şey, biz buna sufizm diyelim. Bunun göbeği o çünkü. Sufizm dediğiniz şey, dikkat edin, ilkeyi değil, şahsı merkeze alır. İlkeyi değil, şahsı merkeze alır. Şahsı merkeze alınca şahsın dediği tamamıyla sistemin dışındadır. Bakın tekrar ediyorum, bizim Hristiyan kültüründe de biliyorsunuz bu bir süre sonra çok güçlü bir şekilde yayıldı. Bugün Yahudilerin bazı alanlarında bu yaygındır. Yani mesela Hinduizmi araştırın, %100'ü. Bu buradan gelir. Yani üstadın dediği doğrudur. Şimdi şöyle bir tartışma yapıyoruz bazen. Diyoruz ki eğer sizin üstadınız, bizim üstadımız, ötekinin üstadı kimse, bu adam şöyle bir cümle kursa, ya arkadaşlar ben inanıyorum gerçekten Tanrı diye bir şey yok. Bu sadece görüntüdür. Biz içimize atıyoruz, duygusal tepkidir diye. Ben inanıyorum. Tevhide inanan kaç kişi buna itiraz eder? Bakın bunun örnekleri yaşandı Türkiye'de. Mesela Amerika'da böyle bir cemaat, orada da yine tasavvuf kültüründe 10 gün sonra şey olacak, kıyamet kopacak. Yanlış hatırlamıyorsam 900 kişi intihar etti. 900 kişi uyudu yani. Bildiğiniz uyudu. Çünkü kıyamette kafirlere yakalanacak diyorlar. Onların kafasında o var. Kıyamet ya, dolayısıyla kıyametten önce ölmeniz gerekiyor. Ya bu bugün aynı tetikçilik devam ediyor. Tekrar ediyoruz. Eğer Allah'ın dinini öğreneceksek bir, önce Allah'ın kitabına bakacağız. Sonra peygamberin pratikleri bu kitapla olan sağlıklı gelişimi. Şimdi aramızda bir sorun var. Adam diyor ki Allah böyle diyor ama peygamber böyle diyor. Ya böyle bir şey olur mu? Bir Allah'ın öğrettiği, önce öğrencisi, sonra öğretmen olan bir peygamber Allah'ın söylediklerinin tersine nasıl bir şey söyleyebilir? Allah şah damarında yakalamaz mı bunu? Yakaladığını söylüyor zaten. Peygamberin birinci görevi kendisine gelen vahyi aktarmak değil midir? Yani mesela bakın bu zamanla bu yanlış çok yapıldı.
Şöyle şeyler yapıyorlar. Peygamber bir ayeti tefsir ediyor. Ama unutmayın, o ayetin tefsiri o günkü peygamberin bakışıyla bağlantılı bir şeydir. Mesela gayrıl mağdubi aleyhim veleddâlin de geçiyor değil mi? Hristiyan ve Yahudilerdir. Ama bugün o grubun yanında 50 tane daha grup çıktı. Ama bunlar peygamberin zamanında yoktu ki. Yani bazen peygamberin sözünü hakikat olarak alırsanız sistem tamamıyla değişir. Halbuki ise peygamberin en muhteşem yaptığı şey kendisine gelen hakikati aktarmasıdır. O onu pratize eder. Ancak onun pek çok pratizesinin bugün karşılığı yok. Niye yok? Sosyoloji değişti, bedensel giysiler değişti, duruşlar değişti, pek çok şey değişti ya. Niye? Ama ana ilkeler duruyor. Onun için peygamberi eğiten ana ilkeler kıyamete kadar herkesi eğitecek. Bu peygamberlerin vahyin önüne geçmesini önleyen en muhteşem şeydir. Ancak geçtik peygamberleri, bugün her grup, bakın Türkiye'de 70-80'e yakın grup var. Her grup bütünüyle kendi adamını hem peygamberin hem sistemin önüne alıyor, vahyin önüne alıyor. Mesela geçen biri beni aradı, benim eleştirilerimi duymuş, tanıdık biri dedi ki, üstadıma dedim ki Namık Hoca böyle diyor, yani tasavvufta ciddi sorunlar var, tevhidle çatışan kısımları var dedim diyor. Demiş ki Namık Hoca kesin doğru söylüyor. Biz hariç demiş. Dikkat edin, aynı bu 73 mezhep hikayesi var ya, o da aynı onun gibidir yani. Herkes kendisini fırkayı naciye görür. Onun dışındaki herkesi gömer. Bakın Türkiye'de bu tabii devletin de buna katkısı var. Ana grupların bölünmesini bütün Batı sistemi de öyle, herkes öyle. Ana sistemi bölerler. Niye? Büyük tehlike karşıda durur çünkü. Sosyoloji biraz böyledir. Türkiye'de bakın tek grup kalan cemaatler ya çok az aşağıda etkinliklerdir ya da daha tehlike oranına ulaşmamışlardır. Onun için Türkiye'de kalmadı zaten. Birkaç küçük, küçük grup devlet sistem bunları böler. Niye böler? Çünkü muhatap sizi tehlikeye atacak adıma gelir. Ben bazen şöyle diyorum. Yani bugünkü yöneticiler farklı bakar, yarınki yöneticiler farklı bakar, dünkü yöneticiler farklı bakar. Mesela Cumhuriyet'in kuruluşuna dikkat edin, iki şeye dokunmadılar. Mevleviliğe bir de Aleviliğin özellikle Hacı Bektaş grubuna dokunulmadı. Niye dokunulmadı? Çünkü o ikisinin de biliyorsunuz biraz sistem tasarrufu yoktur. Sistem beklentisi yoktur. Yani başka bir, onun için o dönemde dahi yasaklanan pek çok grubun yanında bunlara dokunulmamıştır. Mesela bu biraz Budizme benzer. Budizm de biliyorsunuz Çin'in hiçbir siyasal gelişimine dokunulmaz. Hinduizm'de de öyledir. Dokunulmayınca kitleleri tırnak içinde yönetmek için böyle grupları sistem besler çünkü. Bunlar tırnak içinde tam bir afyondur. Hani diyor ya Marx'ın da öyle sözü var, din bir afyondur diyor. Halbuki onun dediği unutmayın, dindarlık demek. Yani Bugün öyle bir din sunuluyor ki sorgulama yerine kesin itaat öne aldığı için tırnak içinde afyona dönüştü. Dediği budur. Mesela o cümlenin biraz bağlantısının önüne bakarsanız başka şey durursunuz. Onun için bugün Türkiye'de veya herhangi bir yerde, hangi yerde olursa olsun bu sistemin bir an önce önüne gitmesi lazım. Mesela Türkiye'de de o etki devam ediyor. Mesela bir selefi zihniyet diye bir şey var. Paraları biraz çok bunların. Şu anda Türkiye Cumhuriyetlerde ve Balkanlarda çok etkin konumda eylemler yapıyor bunlar. Tırnak içinde vatandaşın karnını doyuruyor, sistemi kendisini alıyor. Mesela biz bir Türkiye Cumhuriyet'teydik. Orada bu sıkıntıları gördük. Onun için orada Maturidilik diyenen ekol sorgulanmaz şekilde merkeze alındı. Maturidi ve Buhari o bölgeden zaten Türk kökenli bunlar. Bunun için dediler ki bizim atalarımız bunlardır. Sorgulama yok. Mesela ben orada da gördüm. Ya Maturidi, Allah razı olsun, dünyasının en iyi insanlarından biri. Ancak onun da bir sürü fikirsel olarak yanlışları var, hataları var. Ancak bunlar hep sistemin dışına alındı. Dışına alınınca hakikati bulma becerimiz biraz sistemin dışına çıktı. Onun için ben diyorum ki bir Müslüman ahirette size bir kitaptan soru var. Bir kitaptan hocam. İkinci kitaptan hiç soru çıkmadı. O da ne? Allah'ın kitabı. Eğer Allah'ın kitabında ahirette bize başka soru varsa biz o kitapları ezberleyelim. Ama öyle gruplar var ki diyorlar ki atıyorum Namık Kemal'in yorumu vahyin önüne gelir. Önüne gelince benim üstadın kitabını okuyacaksın diyor. Bugün Türkiye'de Allah'ın kitabını okuyan bir cemaat ben sıfır. Ben hiç görmedim. Böyle bir cemaat olmaz zaten. Alıyorum şimdi hemen. Bir de ben bazen espri yapıyorum. Biliyorsunuz Allah'ı anmak biraz namazların dışına çıktı. Adam yarım saat şöyle yarım saat diyorum. 5 dakika akşam namazı kılıyor. Yarım saat zikir yapıyor. Ben bazen otobüslerde bazı insanlar görüyorum. Ellerinde böyle düğmeler var. Bir şeylere basıyorlar. Diyorlar ki 5000 tane atıyorum. İşte Subhanallah diyeceksin. 5000 tane şöyle. Yahu zikrin, duanın sayıyla, rakamla ilişkisi olur mu ya? Mesela Türkiye'de o rakamı tam yerine getirdiği zaman bütün beklentiler merkeze geleceğini düşünüyorlar. Bunun için ilahiyatlılar bir an önce, ilahiyat fakülteleri bir an önce Allah'ın dinini anlatmakta merkeze gelmeliler. Eğer Allah'ın dini konusunda anlaşamayacaksak ilahiyatlar, her grup kendi adamını ilahiyata atayarak çok ciddi bir sistem bozukluğuna geleceğiz. Yoksa ilahiyatta yalnızca Rabbimizin dini anlatılır. Onun dışındaki bütün şeyler böyle diyenler de var diyerek anlatılır. Sistemin merkezine oturmaz. Oturunca tamamıyla değişik bir yere gideceğiz. Bakalım 20 sene sonra, 30 sene sonra ne olacak merak ediyorum. Evet.
Şimdi hocam 3 başlık var benim burada önemli zikretmem gereken. Birincisi bu gruplar diyorlar ki ya biz falanca alimin görüşünü şu sebepten ciddiye alıyoruz. O senden daha iyi anlamıştır veya geçmiştekiler senden daha iyi anlamıştır şeklinde bir savunu var. Bir diğer mesele bunlar kendilerini yumuşatıyorlar. Mesela tarikat kendisini cemaat formunda sunuyor ve devamlı biz ehli sünnetiz vurgusu yapıyor. Başka yerden galebe çalmaya çalışıyor.
Onu geçiyorum. Her ilahiyatın yanında bir tarikat var deniyor. Yani hatta ilahiyatları tarikatlar ele geçiriyor deniyor. Bu arada bir de Diyanet mesela dün 1960'larda bu raporu yayınlayan Diyanet bugün Said Nursi'nin kitaplarını basıyor. Bu da ticari bir kaygı mı onu bilmiyorum ama neden böyle o da ayrı bir konu. Şimdi hocam ilahiyatçılara imkan tanınmıyor. Gelenek ve hurafe kültürü ayakta duruyor ve bunlar ilahiyatları dönüştürüyorlar. Geldiğimiz sonuç bu. Buna karşı en başta kelamcılar, felsefeciler, dinler tarihçileri, mezhepler tarihçileri hedefte. Türkiye'de böyle giderse ilahiyat namına bir şey söylemek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Bence ilahiyatlara saygı duymak lazım. Sizin hepinizi, birçoğunuzu yıpratıyorlar. Buna da şahit oluyoruz. Arkadaşlarınız olanlar da var. Bu konularda ne söylersiniz? Son 10 dakikamız.
Evet. Şöyle. Hangi grup olduğu çok önemli değil. Bütün grup. Yani dediğim ki herkes kendi üstadını öne aldığı için oradaki tartışmalar öyle. Aslında herkes birbirlerini reddediyor da bizim ilahiyatlarda isim vererek başka bir noktaya geliyorlar. Şimdi biraz şey yapalım. Üstad benden iyi anladı. Bu demek tamamıyla sistemin dışına çıkmak. Bu gericilik. Yani şöyle, ben üstadı geçemeyeceksem, bizim Allah rahmet eylesin Atay Hoca öyle derdi. Çocuklar beni geçmeyecekseniz buradan ilim çıkmaz. Unutmayın. Bugün bakın bilim dünyası da öyledir. Arkadan gelen adam Einstein'ı geçemiyorsa sistem olmaz zaten. Bugün kural budur. Benim öğrencim beni tabii ki geçecek ya. Birikimli olacak ama unutmayın. Birikimli olacak geçince zaten bugün öyledir, unutmayın. Şu anda ilahiyat alanında çalışan hocaların %99'u kendi üstadlarının önünde zaten. Hiç tartışılmaz ki. Söyleme sahip. Eğer bunu başaramazsanız geriye gidiyorsunuz demektir. Yani teknik bir gelişme demektir. Bundan dolayı üstadımız, yani atıyorum üstadın adı profesör de olabilir, hiç önemli değil. Kesinlikle o doğru söylüyor, asla yanlış söylemiyor demek bir ezberciliktir. Bu ezberciliği bir an önce çöpe atmamız gerekiyor. Adam söyleneni merkeze alacak, söyleyeni değil. Namık Kemal de yanlış yapar, hata yapar. Onun için ben derslerde görürsünüz çocuklar. Bizim söylediğimiz de yanlış olabilir. Lütfen bunun doğrularını araştırın, bulun gelin. Ezberin dışına çıkacaksınız. Genelde bize bazen bu grupçuların itirazlarını görüyoruz. Diyorum ki şu ezberin bir dışına çıkın çocuklar. Ezberin dışına çıkın, görüşelim ya. Ama onun için ben bazen espri yapıyorum. Çocuklar diyorum derse girerken %95 birikimleriniz olur ama şu %5 alanı boşaltın ki en azından oraya başka şeyler de girsin, fikirler de girsin. Bu tamamıyla yanlış bir süreç. Bu bir doğru. İkincisi bakın bu tarikat cemaatler kendilerini ehli sünnetten sayıyorlar. Tekrar ediyorum. Asla ve kata ehli sünnetle tarikat cemaatin asla ilişkisi yok. Tekrar başka bir bilgi vereyim. Bunlar çok ezbercidir de ondan. Bakın Bu tarikat cemaatteki insanlar biliyorsun bir mezhebi olur. Fıkıh mezhep diyoruz ona. Aynı Mutezile gibi. Mutezile fıkıh mezhebi neydi? Hanefilik arkadaş. Yani onun için bunlar iki şeyi karıştırıyorlar. Yani fıkıh mezhep, yani namazda elimi nasıl bağlayacağım, selamı nasıl vereceğim tartışması detay zaten o. Mezhep dediğiniz şey bir dönem 208'e kadar çıktı. Sonradan sistem burada tıpkı şeydeki gibi milattan sonra 325'te o kutsal metinlerin dört haline indirilmesi gibidir. Resmi mezheptir. Bu cahillerle uğraşıyoruz. Bakın ehli sünnet mezhep değil zaten. Ehli sünnet içinde maturidilik ve eşariliğin sisteme alındığı üst yapının adıdır zaten. Mesela ilk dönemlerde ehl-i sünnete mezhep diye, bugün de öyle ya, hiç mezhep denilmedi ki. Çünkü içinde ayrı mezhepler var. Bu tam bir cehalet ya. Yani eşarilik ve maturidilik, biliyorsun eşarilik göbeğine kadar selefiliğe yakındır. Maturidilik ise %60-70 mutezileye daha yakındır. Ancak son cümleleri değiştiği için maturidilik bundan dolayı sistemin hep dışına alınmıştır. Bakın tekrar ediyorum. Osmanlı medreselerinde dahi Maturidi'nin eserleri hiç okunmadı neredeyse. Pek çoğu eşari ve küçük metinleri okundu. Çünkü adamın öğrenci okuyacak şekilde yazdığı bir eser yok zaten. Mesela o koca kitabı Tevhid'in giriş hariç o kitapta bile biliyorsunuz bir ders modu yoktur zaten. İmam Maturidi başka bir insan. Onlara göre zaten sistemin dışında Maturid kasabası ta nerede zaten? Bunun için bugün ehl-i sünnet diyorlar, yanlış kullanıyorlar bu cümleyi. Ehl-i sünnet siyasi bir tanımlamadır. Hukuki bir tanımlama değildir. Dinsel bir tanımlama hiç olmadı zaten. Bugün eğer bu cümleyi kurarsanız daha otomatik olarak daha baştan ehl-i sünnetin dışındaki bütün cemaatleri sistem dışına alırsınız. Bu doğru değil. Biz ilkeye bakarız. Şia'ya bakarız. İlkesinde yanlış olan olur. Sünniliğin atıyorum Maturidi'ye bakarsınız eksik ve yanlış olanı. Bizim görevimiz doğruyu bulmaktır. Dünden kalan bir mezhebi sistemi alamazsınız. Alırsanız din onun yerine geçer. Mesela bakın bu iki ekol içinde söyleyeyim. Maturidilik, Eşarilik. Birinin ölümü 906, ötekinin 944. Şimdi bu adamların o döneme kadar böyle bir sistem yok ki siz bunu nasıl merkeze alırsınız? Ahmet bin Hanbel'e başlayan Selefiliğini almıyorsunuz o zaman. O da sistemin dışı. Niye sistem dışı? Çünkü bir adamın yaklaşımı merkeze geldi. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Onun için bakın tekrar ediyorum. Din eleştirel düşünce üzerine kurulur. Biz eleştiriyi hakaret anlıyoruz. Bakın bu en büyük sorunlarımızdan biridir. Eleştiriyi hakaret algıladığımız için sistem zaten gelişmiyor. Halbuki eleştiri hakaret değil. Tam tersi. Eleştiri katkıdır, katkı. Onun için sahabe peygambere diyorduk, ey Allah'ın Resulü bunu siz mi söylüyorsunuz, Allah mı söylüyor? Eleştiri ne demek? Ya peygamber savaş uzmanı değil ki, doğal olarak peygamberin savaş taktikleri işin uzmanlarından alınır. Bunun gibi düşünün yani.
Tohum ekme de öyledir yani. Bugün biz eleştiri deyince hakaret algıladığımız için, çöpe atma, dışlama algıladığımız için tam tersidir. Mesela derslerde ben kendim bir yöntemim var ama çocuklar genelde ona karışmıyorlar. Derslerde biliyorsunuz önce bir şey anlatırız sistem diye. Ondan sonra öğrencinin katkısını alırız. Eleştiri dediğiniz şey odur. Olur ya, ben de yanlış yapabilirim. Çok teknik bir adam olabilir. Ancak bir bakıyoruz ki bazıları ezberi üzerinden eleştiri yapıyorlar. Yani anlama üzerinden değil. Bundan dolayı Batı mesela bunu aslında ilk önce unutmayın 800'den sonra yaklaşık 1200-1300'e kadar işte Selçuklu, o Abbasi ve o tür şeylerden aldılar. Ancak bir süre sonra Batı bunu 300 yıl gizledi. Bunu herkes biliyor. Yani adam aldığı bilgiyi sahibini söylemedi. Ama bir süre sonra sahiplerine söylemeye başladılar. Ancak bugün mesela biliyorsunuz tıpta bile İbn Sina'nın ismi hala tarih olarak geçer. O adam aynı zamanda filozof, aynı zamanda kelamı pek çok meselelerini ele alan bir adam. Bundan dolayı zaman içerisinde bunlar tekfir edilince sorun çıktı ortaya. Bugün de öyledir. Tekrar ediyorum. İlahiyat fakülteleri dediğiniz zaman akademik zekaya sahip insanlar olmalı. Mesela benim önerimi hala burada da tekrar edeyim. Bizim zamanımızda biliyorsunuz ilahiyat fakülteleri Türkçe matematikle alır, TM'yle alır. Bugün de bir an önce TM'ye geçmeli. Sosyal zekası değil, orada fıkıh çözümlemelerle ilgili sayısal zeka lazımdır. Sayısal zekası olmayan hiçbir insan problem çözmez, takipçi olur. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Bakın aynı şeyi söylüyorum. Cemaat ve tarikatlar bu ülkede zeki, çalışkan öğrencileri alarak kendilerine tırnak içinde 7, 8, 10 yaşından itibaren kendilerine adam yetiştiriyorlar. Yani Türkiye'nin en iyi üniversitelerini kazanan üstün zekalı çocuklar sorgulama kültürlerini almadıkları için çocuk Boğaziçi'ni kazanıyor ama sorgulama kültürü yok. Hacettepe tıbbı kazanıyor, sorgulama kültürü yok. Bir grubun tırnak içinde sözcüsü olarak çalışıyor. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Eğer bu gruplar bir iş yaparsa onlara da teşekkür edeceğiz yani. Şu, kendi içine aldıkları zeki adamları, ya gençler olur ya bizim de yanlışımız, eksiğimiz olabilir. Lütfen siz bunlara bakın, bize öneri getirin diyen bir grup varsa ben onların elinden öpeceğim ya. Yani şöyle düşünün. Şu anda en son Amerika'da adam öldü ya biliyorsunuz. O adamın benim tanıdığım öyle tuhaf adamlar vardı. Dedim ya size bir soru. Üstadınızın bir gün yanlış yaptığını ona söyleyebilecek misiniz? Hocam dedi o niye yanlış yapsın dedi, ilham alıyor. Ha işte dedim yanlışın kapısı bu işte. Allah Resulü'nün sahabesi peygambere bir sürü müdahalede bulunuyor. Siz niye üstadlarınıza bulamıyorsunuz? Adam sizin ülkenizi başka bir ülkenin neredeyse sattı. Çıtınız dahi çıkmıyor. Ne yapacaksınız? Onun için bunlar çok tehlikeli. Bakın tekrar ediyorum. Türkiye'deki bütün gruplar öyledir. Eğer üstadlar Sistemle şu anda barışık. Niye? Beslendikleri için. Yarın sistemle, Cumhurbaşkanıyla, şununla bununla bozuştukları zaman ne olacak? Hadi size bir soru. Onun için ben diyorum ki ilke üzerinden gideceğiz. İlke üzerinden. Siyasi yöneticilerin hangi fikirde olduğu sizi ilgilendirmez. Müsaade edin, ilke üzerinden gidelim. Hakikat üzerinden gidelim. O zaman sorun çözülecek diye düşünüyorum.